Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir eFootball videosuyla daha karşınızdayım. Önceki videonun yorumlarında arkadaşlar Galatasaray'ı da yap demişsiniz. Ve Galatasaray'da yapabildiğim kadar, elimden geldiği kadar yaptım arkadaşlar. 11 bu şekilde. Kerem 78'lik değil, normalde 85'lik ama sol kanat değil sol açık olduğu için öyle gösteriyor. Icardi, Kerem, Mertens, Zaniolo, Oliveira, Torreira, Adekuk, Bene, Nelson, Kaan Ayhan, Muslera. Kaan Ayhan mı? Evet, oymuş. Muslera ve Dubois arkadaşlar 11'i. Yedekleri de bu şekilde ayarladım. Gomis'iydi, Boey'di, Abdülkerim'iydi, Rashica, Mata, Yunus falan filan. Inter Milan, Mitchell. Bu arada hala kanalıma abone olmayı, abone olmadıysanız abone olmayı ve de videoma like atmayı unutmayın. 260 aboneye son 2 abone arkadaşlar. Bu arada gelecek bölüm hangi takım yapalım, Süper Lig takımını? İstediğinizi diyebilirsiniz. Ama bu videodan sonra, işte bu videodan sonraki videoda değil de iki video sonra yapacağım. Sürekli şey yaparsak şimdi olmaz. Tadı kaçar. Şöyle hemen klasman başında rakibi bulalım geliyor. Sonunda rakip geldi arkadaşlar. Şöyle takıma hemen bakalım. Dubois aşağı bakıyor. Sacha böyle yukarı bakıyor. Dubois yerine başlar. Adekugbe ne de var mıydı? Sol bek almayı unutmuşuz. Yedek. Nasıl bir şey olmaz. Sonra bakalım Mata. O Icardi, Kaan Ayhan falan. Takımı böyle başlayacağım ve rakibimizin takımı Delight, Foden falan var. Yükseltilmemiş Ronaldo, Messi, Pedri, Goretzka falan var. Fazla yükseltmemiş yedeklerde böyle Kvaratskhelia falan var. Oy, ne kadar da ne çıkartamadıydım onu. Evet. Adam genellikle yükseltmemiş. Galatasaray'la bakalım ne yapacağız bu adama. Birazdan müthiş mücadele başlayacak. Paris vs Galatasaray. Evet, önceden yapılmış maçları vardı. Evet, maça Paris başlayacak. Messi'nin vuruşuyla Kaptan Messi ve arkadaşları. Maçı Zaniolo nasıl alamadın sen onu ya? Cristiano Ronaldo aldık. Kaan Ayhan olmadı. Şu soldakine verecek. Adım gibi eminim demeyeyim de şimdi vermez mi? Aha, bekle dedi. Evet, geri geldi. Hadi da. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Alo. Oyundan mı çıktın ya?
Adam geldi arkadaşlar. Oyundan çıkmamış. Tacı kullanmadı. Zaniolo aldık şimdi Boey. Boey ile Zaniolo paslaştı. Boey Icardi belki orada var ya kaçar dedim. Delight. Turkish Delight. Adam yine mi? Oyundan mı çıktı lan? Hadi be. Oliveira'ya geçse oradan Icardi'ye atacaktım. Şimdi Zaniolo gönderdi Icardi, ondan Oliveira'ya. Oliveira'dan Icardi'ye. Icardi karşı karşıya. Icardi. 1-0 Galatasaray önde. Çok iyi, çok güzel. Oho. Adam yine geldi gitti ya. Ne oluyor? Kayda mı giriyorsun acaba? 2 saat kayıt maçı. Şimdi Boey. Aldık. Verdik Mertens. Tekrar Boey. Mertens de kaçıyor. Zaniolo da kaçıyor. Var Zaniolo'yu düşüneydim. Ama Mertens beni yanılttı. Şimdi Icardi istiyor. Hadi be. Ara pas değil de normal pas atmalıydık. Şimdi Mertens ya Zaniolo'yu oynadım ben. Şkerpen. Niye mi Şkerpen ya? Geçen videonun birinde de Şkerpen vardı kalede. Karşı takımda. Şimdi Boey Zaniolo'yu Zaniolo indirdi. Geçmedi. Delight koruyor. Icardi aldı ve gol. Evet. Rakip geliyor. Bir orta arka tarafa doğru Adekugbe. Şimdi Kerem. Oliveira yanlışlıkla Icardi oynadık. Yine çok pis kasıyor. Adam kesin kayda girdi. Başka açıklaması yok bunun. Çünkü sürekli donuyor ama gitmiyor. Şimdi Zaniolo. Mertens. Zaniolo'yu kaçırdık. Şimdi Zaniolo. Abicim ben Mertens oynadım ya. Ben Mertens olsun, Icardi aldı. Yine ben şaşırttılar ama kasmadan dolayıdır ki oynayamıyorum. Evet, Nelson. Hadi 3 gelir mi Oliveira? Icardi pardon. Icardi demişim, Kerem. Oliveira'ya, Oliveira içeriye, Mertens'e gelmedi. Icardi hat-trick. Icardi. Çıktı mı acaba ya? Yok, çıkmamış. Öf öf. 2 saat başla bitir başla bitir. Aa, soğudum oyundan soğudum ha. Şimdi Oliveira çizgide yakaladı. Açtı içeriye, Mertens kafa top vuramaz. Ona niye attı? Ben Icardi'ye gönderdim. İkinci yarıya biz başlıyoruz. Hadi bakalım. Lan kasma ya. Yine yanlış attık. Ha Kerem. Hadi Rappel. Adam oyundan çıktı kesin. Çıkıyorsan çık ya.
Mertens, onu da atamadık. Evet arkadaşlar, adam oyundan çıktı. Sonunda şükür ya. Oh be. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve de videoma like atmayı unutmayın. Diğer bölümde hangi Süper Lig takımını kurmamı isterseniz yorumlara da yazın. Görüşürüz.